Merhaba sevgili örgü severler. Bu bölümde de sizinle hırkamızın arka bölümünü tamamlayacağız. Evet sevgili örgü severler, bugün sizinle arka bölümü çalışacağız. Ee, biz arka bölümü, düz bölümünü hazırladık önceden. Ee, şişimize doksan ilmek attık. Ee, ve örneğimizi aynı önlerdeki gibi kurduk. Nasıl kurduğumuzu anlatacağım. Dok-, doksan ilmeği attıktan sonra bir sıra ters örerek ön yüze geldik. Ön yüzde ilk iki ilmeğimizi ters ördük. altı ilmeğimizi düz ördük. Tekrar iki ilmeğimizi ters ördük. altı olan ilmeğimizi bu kez arttırarak, yani bir ör bir dolayarak, beş defa dolayarak, e, bu baloncuğu yaptık. Önlerdeki gibi tekrar araya iki tane ters koyduk. altı düz, iki ters. Tekrar arttırmalı bölümü yaptık. iki ters, altı düz, iki ters ve tekrar arttırmalı bölümü yaptık. iki ters ördük, altı düz ördük, iki ters ve tekrar arttırmalı bölümü yaptık beş defa dolayarak. iki ters, altı düz, iki ters ve tekrar baloncuklu bölümü yaptık. iki ters, altı düz ve iki ters de tam doksan ilmeğimiz, e, bu şekilde tamamlanmış oldu. E, ve biz bunu, e, arttırmaları yaptık ve geri döndükten sonra her sekiz sırada bir bunları, e, önlerde yaptığımız gibi yerlerini değiştirerek böyle altı tane baloncuğu tamamladık. Şimdi yedinci balonu da bitirdik. Onu şimdi birlikte, e, sökeceğiz. E, ve aynı zamanda da belde bir kesim de yapacağız. Şimdi bu şekilde siz de hazırladıktan sonra böyle iki, iki kenardaki ilmeğimizi ters örüyoruz. Ve burada artık arttırma yapmayacağımız için burayı düz örüyoruz. altı tane düz ö-, e, ilmeğimizi örüyoruz. iki ters ilmeğimizi örüyoruz. Ve buradaki arttırma bölümümüzdeki bir ilmeği örüyoruz ve ikinciyi salıyoruz. Bu şekilde önlerdeki gibi buradaki ilmeklerimizi şişten düşürerek tekrar ilmek sayımızı altıya düşürüyoruz burada. iki ters örüyoruz. Tekrar altı tane düzümüzü normal örüyoruz ve iki ters örüyoruz. Ve tekrar şimdi bu alt arttırma bölümüne geldik. Bir tane örüyoruz, bir tane şişimizden çıkarıyoruz. Bu şekilde tekrar buradaki ilmeklerimizi de yine altıya düşürüyoruz ve iki ters örüyoruz.
Altı düzümüzü normal örüyoruz. İki tersimizi örüyoruz. Ve tekrar şişten düşürülen bölüme geldik. Orayı hemen altı ilmeğe düşürüyoruz. Ve tekrar iki tane ters örüyoruz. Altı düz ilmeğimizi örüyoruz. İki ters örüyoruz. Ve tekrar sökme bölümüne geldik. Örüyoruz, boşaltıyoruz. Bu şekilde hemen altıya düşürüyoruz burayı da. Ve iki ters örüyoruz. Altı ilmek düzümüzü örüyoruz. İki ters ilmeğimizi örüyoruz. Ve tekrar sökme bölümünde şişten ilmeklerimizi düşürerek altı ilmeğe düşürüyoruz burayı yine. İki tersimizi örüyoruz. Altı düz ve iki ilmek ters örüyoruz. Şimdi arka yüzde yine e, önlerdeki gibi bir kesim yapacağız. E, ve iki tane ilmeğimizi, şimdi bütün ilmekleri ters örebiliriz artık. Örneğimiz bitti. İki ilmeği ters örüyorum. İki ilmeği birlikte alıp kesim yapıyoruz. Sıra boyunca iki tane tek örüyoruz ve iki ilmeği birlikte alıp kesiyoruz. Tekrar kesiyoruz. iki örüyoruz. Kesiyoruz ve iki tane örüyoruz. Kesiyoruz ve iki ilmek örüyoruz. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Evet, kesimimiz bitti. Şimdi artık yine örneğimize geçeceğiz. Ee, ve bu sırayı ters örerek başlıyoruz. Tüm ilmekleri bu sırada ters örüyoruz. Evet, arka yüzde de düz örüyoruz örneğimiz için. Ve şişimizde şu an altmış dokuz ilmek kaldı kestikten sonra. Evet, örneğimize de geçtik şimdi. İki sıra ters, iki sıra düz. Bir sıra daha düz örüp dönelim. Ondan sonra kolu keseceğiz. Şimdi bir sıra daha düz örüp ters olarak dönüyoruz. Ve daha sonra kolu keseceğiz.
Şimdi kolumuzu da kesiyoruz. Ee, e, iki taraftan da keseceğiz. Örneğimizi hem devam ettiriyoruz, ters örüyoruz ve bir ilmeği üzerinden atlatıyoruz. iki, tekrar kestik. üç, dört ve beş. Diğer başa kadar ters örüyoruz. Evet, arka yüzde de tekrar diğer omuz için. Evet, burada da diğer omuz için, e, düz örerek beş tane ilmek kesiyoruz. bir, iki, üç, dört ve bir tane daha kestik. beş. Şimdi düz örerek tekrar ön yüze geliyoruz. Ve tekrar iki ilmek daha kesiyoruz. İlk iki ilmeği çift alıyoruz. Bir tane örüp üzerinden atlatıyoruz. Artık kol, e, başka kesmeyeceğiz. E, yedi ilmek yeterli arkada. Şimdi örerek, düz örerek diğer başa geçeceğiz. Oradan da iki ilmek keseceğiz. Hemen bir diğer başa kadar örelim. Arka yüzde de tekrar son kez kolumuzu iki ilmek kesiyoruz. Ve sıramızı ters örerek tamamlıyoruz. Evet, kol kesimimizi de tamamladık. Ee, şimdi ne kadar öreceğinizi söyleyeceğim. Örneğimiz de devam edecek zaten. Yaklaşık, e, bunun haricinde, yani kesimimizdeki çizgilerin haricinden sonra, yani bundan sonra bir on iki tane daha böyle ters çizgi yapıyoruz. Yani on iki tane ters çizgi yapacağız ve daha sonra enseyi nasıl oyacağız onu ben size göstereceğim. Şimdi bir, e, on iki çizgi daha oluşturalım. Evet sevgili örgü severler, şimdi yaklaşık biz iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç ve on dördüncüyü, e, ön yüzde geçiyordum ters çizgimi. Şimdi arka yüzde bir kesim yapacağız ense için. Ve bunun için, e, bir, e, on sekiz ilmek normal örneğimize devam ediyoruz. on sekiz ilmek örüyoruz ve on sekiz. Şimdi aradaki ilmekleri kenarda, tekrar diğer kenarda on sekiz ilmek kalıncaya kadar kesiyoruz. Evet, on dokuz tane kestik. Şimdi kalan on sekiz ilmeğimizi Başa kadar öreceğiz ve ön yüze geldik. Şimdi e, tekrar e, omuzu örüyoruz diğer başa kadar ve e, geri dönüşte iki ilmek daha eksiltiyoruz ense için. Bir ilk, ilk, ilk iki ilmeği çift alıyoruz. Bir sonraki ilmeği de örüp üzerinden atlatıyoruz. Ve e, şimdi omuzda zaten on altı ilmeğim kaldı. Önlerle eşitlendi. Şimdi bir iki sıra örüp omuzu da kapatacağız zaten. Örneğimize devam ediyoruz. Tekrar diğer başa geçiyoruz. Arka yüzden örerek. Ve bir sıra daha örneğimizden örüp dönüyoruz. Evet, bir sırada düz örüp dönüp ilmeklerimizi kapatıyoruz. Ve artık ilmeklerimizi e, kapatabiliriz. Yine üzerinden atlatmalı örerek böyle atlatarak kesiyoruz ilmeklerimizi. Ve ilmeğimizi kesiyoruz. Evet, şimdi birinci omuzumuzu hazırladık. Hemen e, diğer tarafı da tamamlıyoruz. Evet, şimdi bu tarafı da hemen aynı şekilde bir sıra örüp döndükten sonra keseceğiz. İki ilmek. Hemen sıramızı örelim. Ve ilk iki ilmeğimizi tekrar çift alarak birinci ilmeğimizi kesiyoruz. Ve ikinci ilmeğimizi de üzerinden atlatarak bir tane daha ilmek eksiltiyoruz. Şimdi burada da on altı ilmeğimiz kaldı. Arka yüzden yine ön yüze geliyoruz. Örneğimizi devam ettirerek. Ve tekrar bir sıra örüp dönüyoruz. Ve bir sıra daha örüp dönüyoruz. Ve son kez bir sıra örüp dönüp ilmeklerimizi artık kapatacağız. Ve ön yüze geldik. İlmeklerimizi kesip bitiriyoruz artık. Yine üstünden atlatarak kesiyoruz ilmeklerimizi. Evet, burayı da bitirdik. Şöyle bakalım hemen. Bakın şu şekilde, şu şekilde bir oyuntu yapmış olduk ensede. Ee, şimdi zaten e, artık bütün parçalarımız hazır. Dolayısıyla biz e, dikişe geçebiliriz. Eğer hazırsanız siz de hep birlikte dikelim.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Kanalımızdaki diğer videolarımızı seyretmeyi ve yorum yapmayı sakın unutmayınız. Sevgi dolu örgüler diliyorum.